56 kişinin eserlerini temsilen burada dernek başkanı Süyümbike Güvenç hanımefendiyi buraya davet ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ve aynı zamanda derneğin kurucularından İnci Yörükoğlu, hoş geldiniz. Sizi de buraya davet edelim.
Ben şöyle öne geçeyim, bir şey yapacağım.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Bizim için çok heyecanlı bir gün bugün. <laughs> Öncelikle bu serginin gerçekleşmesini katkılarından dolayı Sayın Uluç Bey'e ve Zehra Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle değerli bir sanat köyünde Bodrum'u temsilen Bodrum Sanat Derneği olarak ve Bodrum Mavisi'ni temsil eden bir sergi yapmak bizim için çok mutluluk verici. Ve bu sergimizde 56 sanatçı farklı disiplinlerden, farklı tekniklerle çeşitli eserlerini sergiliyorlar. Bu eserler arasında resim, heykel, seramik, cam füzyon, ebru, başka fotoğraf, evet, çini, mozaik gibi farklı tekniklerle yapılmış eserler var. Biz bu sergiyi düzenlerken en büyük ilhamımız tabii ki Bodrum. Bodrum'da yaşamak, Bodrum'da sanatla meşgul olmak ve bizi Bodrum'a bağlayan, hani sanatçılarımız arasında Bodrum'da yaşamayan ama Bodrum'dan büyük ilham alan sanatçılar da var. Hepimiz bir araya gelerek bu ilhamı sizlerle paylaşmak istedik. Ve bu amaçla Bodrum mavilerine bürünerek <laughs> karşınızdayız. Beğeneceğinizi umuyoruz sergimizi. Çok teşekkür ediyoruz. İnci Hanım.
<clears throat> Pardon, herkes hoş geldiniz. Ben önce Cenap Bey'den sonra Uluç Bey'e varan bu güzel sanat köyünü kalpten, yürekten kutluyorum. Çünkü artık Türkiye'de neredeyse böyle güzel yerler ve sanatçıya destek olan yerler kalmadı. Bizler de, biz sanatçılar da elimizden gelerek bir sürü güzel şeyler yapmaya başlıyoruz. Bodrum Mavisi patentini alınmış bir renk. Bu rengi de Art Deco almış ve biz de Art Deco ile konuştuk. Onlar da Bodrum Mavisi diye bir boya çıkartmışlar ve üzerinde Halikarnas Bodrum Mavisi yazıyor. Bunun için Bodrum Mavisi bizim için hakikaten çok önemli. Daha doğrusu Bodrum için çok önemli. Biraz önce Tamerman Başkanımızla konuştum. O gelemedi, herkese sevgilerini gönderdi ama bir gün sırf buraya getireceğiz ki o da Bodrum Mavisi'nin ne olduğunu, neden bu kadar önemli olduğunu görsün istiyoruz.
Herkese hoş geldiniz diyorum tekrardan. Sevgiyle kucaklıyorum.